Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin bu akşam yayınlanacak 46. bölüm etiketini yayınlıyoruz. Bu akşamki etiketimiz Evlen Benimle. Bu etiket altında paylaşımlarınızı yapabilir, dizimize destek olabilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.